Hadi top oynayalım.
Tamam.
Hadi ben şimdi atacağım, sen kafayla vuracaksın, tamam mı? 1, 2, 3. Aa, olmadı. Bak şimdi ben şimdi topu sana böyle atacağım ya.
Tamam.
Sen kafanı böyle ileri yapacaksın. Bak yap bakayım ileriye doğru. Heh. Bak şimdi atıyorum. 1, 2, 3. Heh. Olmadı. Sıyrıldı. <laughs> Getir bakayım, ver bakayım. Bir daha baştan bak. Tam top gelirken gözünü kapatma bak. Topu göremezsin. Atıyorum. 1, 2, 3. Vur.
Aa.
Havaya niye zıplıyorsun? <laughs> Havaya niye zıplıyorsun oğlum? Bak. Sadece kafanı ileri doğru yapacaksın. Topa bak ama, topa bak. Topu takip et. 1, 2, 3. Heh, işte bu ya. 1, 2, 3. İşte bu. Gol atana kadar devam. Bak kale burası. Kale burası. Gel biraz yaklaş. 1, 2, 3. Çok yavaş vuruyorsun. 1, 2, 3. Hızlı. <laughs>
Ya kaçırıyorum topu ya.
Bak top gelirken gözlerini kapama, tamam mı? Topa bak. Topu takip et. 1, 2, 3. Oldu. Oldu ama daha iyi olması lazım. 1, 2, 3. At. Gol. İşte bu işi öğreniyorsun. Şimdi de ayakla. Ayakla vur bakalım.
Ayak.
Gol atabilecek misin?
Şimdi vuruyorum.
Bu tarafa. Olmadı.
Ama
Olmadı. At bakalım. 1, 2, 3. Oo, ayna kırılıyordu. <laughs> Ayna kırılıyordu. Resmen ayna kırılıyordu. Hadi. Son gol. 1, 2, 3. Oo, öğrendin. Tamam, öğrendin. Tamam tamam. Futbolcusun artık. Şimdi ben sana atıyorum. Geç bakalım. Kalen orası. Kalen burası. Geç kaleye. Geliyorum şimdi.
ben tutabilir miyim?
Gol atarsan bana ne vereceksin? Sakız mı, çikolata mı?
Oyuncak.
Oyuncak. Tamam, oyuncak olsun. Geç kaleye. Elini cebinden çıkart. Geliyorum, geliyorum. Oo, olmadı be. Hadi bir daha. 5 tane hakkım var. Gol atarsam oyuncak benim. Tamam mı?
4 hakkım kaldı.
1, 2, 3. Oo, olmadı.
3 hakkım.
Son 3 hakkım. Oyuncağı kapmam lazım.
Al.
Evet. Geliyor, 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 geliyor. 1, 2, 3. Gol! Oyuncak benim. Oyuncak benim. Hangi oyuncağı vereceksin?
Bütün oyuncak.
Bütün oyuncakları istemem ya.
Tamam hadi bir tane vereyim.
Hangisini? Ama ben hangisini istersem onu vereceksin. Tamam mı?
Tamam.
Hangisini alayım? Ben bunu alayım.
Al hadi.
Uf, bunu geçen gün görmüştüm. Çok güzeldi. Dur bakayım nasıl oluyormuş. Çalıştırır mısın?
Bedava alabilirsin.